Anne ne kadar güzel dışarısı. Baksana her yer kar olmuş.
Evet, çok güzel. Her yerde kar var anneciğim ya. Baksana.
Lütfen çıkalım anne. 2 dakika sadece.
Anneciğim sokağa çıkma yasağı var. Çıkamayız ki. Üf, ben de istiyorum. Kar topu savaşı yapardık seninle. Kesin ben kazanırdım.
Hayır kesin ben.
Ben kazanırdım.
Hayır ben. Dünyanın en büyük kartopunu ben kazanırdı o zaman.
Ama ne kadar şu anda konuşsak da boş. Çıkamıyoruz ki dışarı. Of, ya ben dışarı çıkmak istiyorum.
Benim aklımda bir dilimin ucuna kadar geldi. Aa.
Benim de geldi. Teras.
Teras!
Terasta oynayabiliriz.
Tabii ki de terasa çık.
Sokağa çıkma yasağı var. Terasa çıkma yasağı yok ki, değil mi anneciğim?
Evet.
O zaman botlarımızı, montlarımızı alalım ve gidelim. Aldın mı? Montunu aldın mı? Eldivenler. El sana eldivenler. Bunları da al. Ben de alayım. Çizmelerimi giyeceğim ben de. Allah'ım çok soğuğa çıkıyoruz. Hadi yürü sen. Geliyorum ben de. İyi, çok üşüyeceğiz Rüya. Hazır mısın buna?
Zaten ben soğuğu severim arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bütün her şey bittikten sonra, oyunumuz bittikten sonra Rüzgar'ı çağırıp en son ona da böyle kara dokunmasını sağlayalım mı?
Peki arkadaşlar, bakın beklemiyorum.
Evet.
Şimdiden yazıyorsun, sakın beklemiyorum ben de.
Sakın beklemiyoruz. Hemen yazın bize. Ne yazsınlar?
Ya şimdi siz olsanız teras aklınıza gelir miydi? Ya da sizin karlı
Ben daha büyük bir şey söylüyorum. Hazır mısın? Sizce bu savaşı kim kazanacak? Rüya mı? Ben mi? Kim kazanacak arkadaşlar?
ve oylarınızı da beklemeden yazıyorsunuz.
Hadi savaşa. Terasın önündeyiz, çıkacağız. Hazır mısın? Kapıyı açıyorum.
Yani arkadaşlar şuraya bakın, çok fazla.
Açıyorum. Rüya. Ben bu kadar kar olacağını düşünmemişim. Şuraya bak, bembeyaz. Anneciğim, çok var burada, baksana.
Annem.
Gerçekten de soğuk. Hii, İnanmıyorum. Ya gökyüzünde kar topu savaşı yapmak.
Ah, anne, senin eldivenlerin yok.
Efendim? Benim eldivenlerim yok. Ama bu hiç adil bir kar topu savaşı olmaz ki o zaman.
O zaman bize kartopunu savaşı yapmayız. Hem böyle savaş mavaşta bizim umurumuzda değil ki. Eğlenmek zaten var.
Evet, en güzel şey eğlenmek. Hadi ilk adımını at bakalım. Ay, nasıl? Kayıyor mu ayakların? Evet ben. Oo, benim ayaklarım çok kayıyor. Gerçekten kayıyor benim ayaklarım. Ben giremeyeceğim bu kara. Çok yok, giremem.
Gir.
Benim ayaklarım inanılmaz kayıyor.
Anne bak şuraya gidelim mi?
Kızım oraya. Rüya, bir şey diyeceğim sana. Atla oraya. Şaka yapmıyorum. Rüya, nasıl yürüyorsun? Benim ayaklarım inanılmaz kayıyor. <laughs> <laughs> Rüya. Ay bana kartopu atma sakın. Sakın atma, tamam mı? Ne olur çok soğuk benim elimde. Aa, attı bile. Ya üşüyorum, yapma. O zaman sıra bende arkadaşlar, gizli gizli. Buradan biraz kar aldım ve onu bir topa dönüştürdüm. Hazırsanız 1, 2. Rüya, sana kar topu attım, fark etmedim bile. Benim burada ellerim üşüdü onu atabilmek için, senin canın bile acımadı. Gerçekten inanamıyorum.
Tamam, kartopu savaşı yap.
Savaş falan yok diyorsun. Ay adımları ne kadar güzel görünüyor.
Ya benim arkadaşlar dizlerime kadar geliyor yani bacaklarımın bütününü.
Bir şey söyleyeceğim. Kar meleği diye bir şey. Kar meleği diye bir şey duydun mu sen hiç? Kar meleği. Kar meleği duymadın mı? Şimdi karın tam ortasına geleceksin.
Aa, ayağımın altına kar geldi.
Ve arkanı dönüp kara yatacaksın. Sonra da kollarını böyle açıp açıp kapatacaksın.
Bir dakika. Buz girdi ayağım.
<laughs> Ayağına buz mu girdi? <laughs> Meleği ne yap? Girelim artık içeri. Dondum ben çünkü. Ay kaydı ayağın.
Ben çok sevdim.
Ben senden daha çok korkuyorum düşeceksin diye. Ben burada sabitlendim. Kar meleği başlıyor. <laughs> Ya Rüya çok güzel oldu. Meleğin kanatlarını bozdun. Çok güzel oldu. <laughs> Hadi artık girelim içeri. Ben çok üşüdüm baksana.
Biraz daha anne lütfen.
Anneciğim çok soğuk. Ben giriyorum. Aa, bana niye kar atıyorsun? Dur dur dur. <laughs> Tamam.